Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün cennet hurması dediğimiz, Trabzon hurması dediğimiz onların soyuluşunu, kuruyuşunu, bestik yapılışını paylaşacağım. Buradaki göğü ham hurma. Burada tam 70'leri var. Bunlardan seçip bestik yapacağım. Uluk değil, fazla 70 sadece. Yumuşacık olmuş. Bunları bestik yapmak için burada da fazla 70'ler var. Bunları hep bestik yapacağım arkadaşlar. Bunlar da kara hurma dediğimiz, ağzı uyuşturmayan, sadece soyup yenilebilen ama göğü daha. Arkadaşlar bugünkü videoma başlayacağız. Şimdi hurmalarımızın yetiklerini ezip ocağa koyacağım. Bunları da soyacağım.
Öyle mi olur?
Eşkili köfte mi? He. Eşkili biraz köfte yapacağım ben. Köftelik eşim köfte alacağım. Bulgur olacak bulgur.
Eşkili köftelik var diyorsun ya, onlar ondan mı?
Bulgur var, şunlardan daha
Arkadaşlar hurmayı haşladım. Tüm tüm olan ezilmişleri, yamulmuşları, fazla yetmişleri haşladım. Bir güzel onu da blenderdan geçirdim. Bir de tevgirden süzdüm. İçine bir azıcık küncü atacağım. Susamaya dersiniz. Ondan sonra bir su bardağı şeker koydum haşlanırken. 1,5 bardağı şeker de. Şimdi bunu dama çıkarıp sinilere sereceğim. Hurmadan bestik yapılmış.
Bunun adı hurma besliği arkadaşlar. Arkadaşlar hurmanın kimini soydum, kimini astım, kimini doğradım, kimini beslik yaptım. Kurutmaya bıraktım. Videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.